Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Şu an G-Star'da Dongseo Üniversitesi'ndeki okuyan öğrencilerin hazırlamış olduğu oyunları oynayacağız. Burada yedi farklı oyun var. Size ne yapmanız gerektiğini, oyunlar hakkında bilgileri veriyor. Bu oyundan üç tanesini oynadığın zaman burayı işaretledikten sonra buradaki şans toplarından birisini çekip içindeki ödülü kazanıyorsunuz. Şans toplarının içerisinden çıkan ödüller de burada. Mouse, klavye ve çeşitli ufak eşyalar. Şu an biz de üç tane oyunu deneyimleyip daha sonrasında buradaki şans toplarından birisini alıp ödülümüzü almak için sıraya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ilk oyunumuzu oynayıp ilk görevi tamamlamaya çalışıyoruz. Oğlum.
Bas F'ye.
İki defa falan basman lazım. Tamam da nasıl açacağız dayı onu?
Thank you. Thank you. Thank you sir.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci oyunumuza geçtik.
Batak mı bu ya?
Like this. Apply. Peki. Okay. Kartı seçiyorsun. Onun kartı senden daha iyiyse onlar siliniyor. Şu an ne olduğunu anlamadım ama Korece olduğu için.
Evet arkadaşlar, şu an son oyunumuzu oynuyoruz. Bütün görevleri bitirdik. Oyunları oynadık. Şu an şans topuna geldik ve şans topu çekeceğiz.
Yeah.
아, 구십팔.
Ah, nice. What? This one. Thank you so much.
Sadece bunlar var herhalde.
Oğlum öğrenci adam ne yapsın?
Mouse var kardeşim.
Those one.
Şimdi şans topumuzu çekiyoruz. Bakalım şansımıza ne çıkacak.
Oğlum mouse falan çek lan.
Çektim mouse'u bak. Ne var ne yok bütün ödülleri aldım beyler, gördünüz mü? Çanta, manta ne varsa aldım.
Ya bana bir tanesi. <laughs> Thank you.
Evet arkadaşlar, ödüllerimizi aldık.
Klavye.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.